Arkadaşlar merhaba, RealSadness Trader kanalımızın ikinci videosu ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz Binance üzerinden alım işlemi gerçekleştirdiğimiz zamanlarda alt seviyelerden alım yapabilmek için o anki durumdan haberdar olabilmek adına alarm kullanımlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Hemen çok basit örneklerle başlayalım. Mesela hangisini seçsek? OMG diyelim. OMG'de görmüş olduğunuz gibi şöyle uyarı sağ, özür diliyorum, sol altta bir uyarı işareti var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni uyarı oluştur diyoruz. Örnek veriyorum 3.0 ya da o çok uzak olur. Gelmez şimdi oraya. 3.4110 diyelim. Ya da 109 diyelim. Yükseliyor. Biz yazana kadar yükseldi. 4115 diyelim. Çıkalım uygulamadan. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alarmımız geldi. OMG 3.4115 seviyesine dokunmuş. Hemen tıklayalım. Evet. Eğer bu seviyeye bir alım gerçekleştirmek istiyor olsaydık arkadaşlar, an itibariyle Binance üzerinden bunu haberdar olacaktık. Binance haricinde ikinci bir haber alma yöntemimiz ise arkadaşlar TradingView. Burada da Doge açıkmış. Onun üzerinden örnek verelim. Mesela şöyle yapalım. Zaten çok volatilite bir coin, inanılmaz şekilde hareketli. Buraya gördüğünüz üzere şurada bir artı işareti var. Ona tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bir alarm işareti çıkıyor ve belirttiğimiz seviye üzerinden buraya bir alarm kurabiliyoruz arkadaşlar. Yine Binance'te olduğu gibi bunu telefonumuza bildirim olarak gönderiyor. Tabii biz alarm verdik, yukarıya doğru yükseldi. Bu da bizim şansımız.
Arkadaşlar peki bu alarm bizim ne işimize yarayacak diye soracak olursanız, mesela örnek veriyorum, malın fiyatı 40 ama biz 39 seviyesinden almak istiyoruz. Ama yine de kararsızız. O anki durumları, BTC'nin halini gözden geçirmek istiyoruz. Bunun için zaman gerekiyor. Fakat kaçırmak da istemiyoruz. Bunu yaparak, alarm kurarak arkadaşlar o anki düşüşten, fiyatın denk geldiği durumdan haberdar olabiliriz. O süre içerisinde analizlerimizi yapıp gerekli işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Bu da böyle bir kolaylık sağlıyor bize. Fakat TradingView üzerinden yapılan alarmlarda yalnızca ücretsiz sürümlerde bir tane alarm kurma hakkımız var. O yüzden Binance daha öncelikli gibi görünüyor benim için. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.